Açtım bir elmas oda, dev şahı uykuda. Gördüm kestim başını, dedim ey dev nerede?
Nerede dünya güzeli dedi elinde eli. Döndüm baktım bir Kırgız, elbisesi güzel kız.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, koca kızın saçı yok.
Çatlak baklak yüzlü yuvarlak kremalı börek sütlü çörek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu kanca. Al sana bir tabanca.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi. Karga seni tutarım, kanadını yolarım.
Karga karga gak dedi, çık da bak dedi. Karga seni tutarım, kanadını yolarım.
Küçük dostum gelsene, ellerini versene. Ellerimizde şap şap şap, ayaklarımızda rap rap rap. Bir böyle bir şöyle, dans edelim seninle.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, koca kızın saçı yok.
Kuzu kuzu me, bin tepeme, hadi gidelim Ayşe teyzeme.
Karnım, anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Lop ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? O zamana karnın tok muydu? Tok tok tok. Bundan sonra sana yemek yok.